Patronun İngilizce öğrenmeni istiyor. Arkadaşların İngilizce konuşuyor. Yabancı ülkelere seyahat ediyor. Kız arkadaş yapıyor. Üstelik bir de seni kızdırmak için selfie çekiyor. Ama sen bir türlü İngilizce öğrenemiyorsun, değil mi?
No.
Kursa gidiyorsun, yetmiyor özel hoca tutuyorsun. Ama yine de olmuyor, değil mi?
No.
Çünkü henüz DilGoo'yu bilmiyorsun. DilGoo İngilizceyi bilimsel, eğlenceli yöntemlerle öğretiyor. DilGoo ile öğrenenler bir kere de öğreniyor ve bir daha asla unutmuyor. Nasıl mı? DilGoo en zor kelimeleri bile keyifle izlenen videolara dönüştürüyor.
Delay delay, maaşlar gecikti, ertelendi delay delay.
DilGoo kelimeleri benzetiyor, bağlantı oluşturuyor, size birbirinden eğlenceli animasyonlar izlettiriyor.
<laughs> Tanışalım mı güzelim?
Herkese ilk izleyişte "Ha anladım" dedirtecek animasyonlarla İngilizce gramer ve kelimeleri kolayca öğretiyor.
Ah.
Üstelik DilGoo için sabit bir ücret ödersin. İngilizce kursları gibi pahalı değildir ve hemen İngilizce konuşmaya başlarsın.
Hello. Wow.
DilGoo her şirket, her departman, her çalışan, herkes için idealdir. DilGoo en güçlü İngilizce öğrenme yoludur. Sıradanlıktan kurtulup İngilizceyi hemen öğrenmek istiyorsan dilgoo nokta com. DilGoo öğretiyor, DilGoo konuşturuyor, DilGoo eğlendiriyor.